Yüksek kalite. Manda asla daha azıyla tatmin olmayız. Yeni MAN orijinal yağları güçlü motorlarla yıllarca süren tecrübemizin bir sonucudur. En yüksek gereksinimler ve olağanüstü performans için özel olarak geliştirildi. MAN orijinal motor yağı, MAN markalı aracınızı erken aşınmalara karşı korur ve ona daha uzun bir servis ömrü sağlar. Yağın ve motorun mükemmel uyumu sayesinde güç yolda tam olarak ihtiyaç olan yere iletilir. Minimum yağ kullanımı ve sızdırmazlık malzemeleriyle tam uyum. Harikulade yağlama özelliği sayesinde MAN orijinal aks ve şanzıman yağları sıra dışı aşınma ve korozyon koruma özelliği sağlıyor. Bu MAN araçlarına ekstra uzun değişim aralığı vaat ediyor. Arttırılmış yakıt verimliliği, uzatılmış servis aralıkları, daha düşük genel masraf. En yüksek gereksinimler sadece en iyi kaliteyle karşılanabilir. MAN bunun için var. Daha az sürtünme, daha yüksek verim. MAN orijinal yağ.